Abi yanlış anlar evdeki annem falan.
Adres doğru mu? Bir dakika dur.
Benim şirketim dairemin üzerine. Annemle babamla yaşıyorum ben.
Tamam bir dakika dur, bir dakika. Benim sözümü kesme bir dakika.
Evet.
Tamam evdeki bilgisayarları falan da alın.
Abi ya, abi ben ne yapacağım şimdi sadece? Şu an çok kötü oldum.
Herkese merhabalar. Taklitman TV kanalına hoş geldiniz. Bugün Rammus'a inanılmaz bir şaka hazırladım arkadaşlar. Sizden ricam videoya like atın. 50.000 like gelirse bu videoya Türkiye'nin en büyük YouTuber'larından birine yaptığım telefon şakasını yayınlayacağım. Oha şok olacaksınız. O kadar oha diyeceksiniz yani. Şimdi hazırsanız arkanıza yaslanın. Rammus'u kışkırtmaya başlayalım. İyi seyirler.
Ölüyorum Hasan. Ya ne lan ne?
Alo.
Ha?
Merhaba, iyi günler. Duyuyor musun?
Ya abi ne arayıp önce kimsin ya?
İslam Ekşi ile görüşecektim.
Hasan ölüyorum Hasan.
İslam Bey, duyuyor musunuz beni?
Alo. Kimsin abi? Alo.
İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nden arıyorum ben diyorum. Müsait misiniz?
Abi bilgisayardaydım abi ya. O şey buyur abi sen de kusura bakma küfür için.
Estağfurullah, sorun değil. Şimdi İslam Ekşi, ilk önce bir TC kimlik numaranı doğrulayalım. Doğru mudur?
Evet doğru abi. Sen...
Evet, 2018'den 2021'e kadar, 2021'in sonuna doğru yayıncılık yapıyor musun sen?
Ha. Evet. Şu an ben yayın izledim.
Yayıncı ne zamana kadar böyleydi bu olay?
Sen ne üzerine abi anlamadım bir dakika. Sen abi sen kimsin?
Bak,
Polis misin abi?
ben polis memuru Ragıp, bir vergi borcuyla alakalı ve bu bitlerle alakalı seni aradım ben kardeşim.
Vergi borcu ve bir tips.
Yayınlarda atılan bağışlarla alakalı bir durum var. Bununla alakalı ön bir görüşme yapıp ona göre seni emniyette ağırlayacağız.
Evet abi.
Birkaç soru, sana soru soracağım ben.
Benim bunlarla bir alakam yok ki. Ben vergi borcumu her şeyimi ödemiş bir adam.
Tamam, vergi borcunu ödeyebilirsin fakat senin üzerine şu anda burada 268.000 TL bir vergi borcu gözüküyor.
268 bin lira.
Evet, 268.000 TL gözüküyor. Bununla alakalı ceza olarak gelmiş.
Ben o
Toplam 4 sene olarak 5 sene olarak gözüküyor burada.
yani ben vergi borcu bilmiyorum abi. Tamam.
Bununla alakalı ben seni aradım. Şimdi kardeşim benim, izah edeyim ben.
Dur anladım.
Efendim?
Efendim? Annem geldi bir dakika abi. Hadi çıksana.
Tamam, ben bekliyorum.
Dayım arıyor dayım. Ay sen. Evet abi.
İslamcığım.
Evet abi.
Güzel kardeşim. Bununla alakalı sana bir tebligat gelmiş eve. Eve gelen giden olmadı mı?
Yani ben bakmıyorum ki abi sonlara ya.
Eve bir kağıt.
Şimdi abi ben ne yapmam gerekiyor? Benden ne istiyorsun abi şu an sen?
Şimdi burada bizim önümüzdeki yönergeye göre biz 38'e yakın yayıncıyı gözaltına aldık, tamam mı?
Tamam.
Şimdi aynı şekilde, evet görmüşsündür.
Onu gördüm abi.
Şimdi biz aynı şekilde bir...
Benden mi var içinde?
Şimdi bak bir saniye, beni dinle bir dakika. Bununla alakalı şimdi biz bir operasyon başlatacağız. Önceden böyle bir bilgi vermek adına arıyoruz ki yarın emniyete gelsinler diye. Çünkü şafak operasyonunu alıyoruz genel olarak sabaha karşı. Böyle uyandırılmak istemediğin için önden arayıp bilgi vermek istedim. Şimdi müsaitsen eğer 9 gibi 8 gibi gelirsen eğer emniyet müdürlüğüne, ama
Nerede emniyet müdürü abi ben bilmiyorum pek ama ben abi şimdi yani sen abi ben çok kötü oldum ya.
kötü olacak bir durum yok.
Yani ben gelmek zorunda mıyım oraya?
Evet. Şimdi eğer sen gelmezsen ben şimdi ekip göndereceğim. Şimdi bizim gözaltına aldığımız 38 yayıncının 16'sı şu anda 12 yıl hapis cezasına çarptırıldı.
Ha. Abi şimdi adamlar işlemiş bir suç. Benim ne alakam var? Ben bir sene önce bırakmışım oraya.
Ama
Benim alakam yok.
senin de ismin geçiyor burada.
Hepsi bunlar hırsız. Onlar benim alakam yok. Alay dolandırıcı. Ben temiz bir insanım abi.
Senin buradaki listede zaten ismin var ama İslam Ekşi, doğru mu?
Evet, Abi varsa istediğim şey geliriz oraya. Ne gerek abi gelmem için bir şey getirmem lazım mı oraya? Belge melge.
Belge falan ziyade şöyle olacak. Sen şu an evde misin değil misin?
Abi evdeyim şu an.
Tamam, ekipler biraz sonra eve gelecek. Ben adresimi teyit edeyim. Arkadaşlar bir saniye.
Abi eve gelmek zorunda mı?
Adres doğru mu?
Abi yanlış anlar evdeki. Annem falan.
Bir dakika dur.
Benim şirketim dairemin üzerine. Annemle babamla yaşıyorum ben.
Tamam bir dakika dur bir dakika. Benim sözümü kesme bir dakika. Bilgisayarları da alın. Evde şu anda kasa var değil mi? Doğru. Sizde senin evinde değil mi şu anda bunlar?
Evet.
Tamam. Evdeki bilgisayarları falan da alın.
Abi ya abi ben bu benim işim ama ben nasıl alacağım bunu?
Kasayı alın.
Ben bir sene önce bırakmıştım onu. Sen bunu alamazsın.
Ben istediğim her şeyi alırım. Ben savcılık kararıyla geleceğim oraya.
Alamazsın abi, öyle bir şey yok. Alabilir misin?
Ben inceleme yapmak için savcılık kararıyla geleceğim oraya canım benim. 25 dakika önce çıkmışlar. Gelirler birazdan. Ben senin adresini verdim arkadaşlara da. Gelecekler ama sana şöyle söyleyeyim.
Abi.
Gelen arkadaşlara zorluk çıkarma, kelepçe takacaklar büyük ihtimalle.
Abi ben ne yapacağım şimdi sadece?
Gelen arkadaşlara zorluk çıkartma. Bilgisayarın falan fişini falan sök şimdiden. En azından hızlı hareket edelim. İnceleme yapılır. Bir hafta falan. Sen büyük ihtimalle bir 3 gün nezarette kalırsın ama...
Abi ben ama şimdi bir şey diyeceğim. Ben her zaman vergimi ödeyeyim mi adamım?
Tamam doğru.
Ben hiçbir sorun yok. O şirkette gözükmüyor mu bilgiler? Her şey biliyorsun, adresi biliyorsun, numarayı biliyorsun, ana adını biliyorsun, baba adını biliyorsun. Orada gözükmüyor mu sistemde böyle geliyorsun eve direkt?
Hepsi gözüküyor zaten sana.
Abi isim neydi bu arada abi?
Ragıp benim ismim.
Rakip abi.
Evet canım.
Abi şu an kötüyüm var. Şu an çok kötü oldum. Adamları haberlerde gördüm zaten.
Sıkıntı yok. Avukatın falan varsa şimdiden haber ver çünkü 2 günlük bir gözaltı süresi olacak. Nezarette kalacaksın. Ona göre elbiseni falan hazırla ki 2-3 gün sürüyor bilgisayar incelemesi.
Ben niye içeride atıyorum?
Bu gözaltı kararı ya nezarette veya içerideki ofis büroda beklersin. Orası belli olmaz. Şöyle izah edeyim. 2-3 gün sürüyor bu kasa incelemeleri. İçindeki bilgileri aktarmak vesaire hard diskle. Ona göre ondan sonra savcılığa sevk edilip savcılık karar verecek.
Aha. Abi benim bilgisayarlarım hepsi temiz. Öyle illegal falan bir işlerle uğraşan bir adam değilim ben. Ben çayımı içer, çekim yer, yayını yapan bir adam.
Bak evet.
Bir ettiysem küfür vardır abi, ana bacı küfür, başka bir şey yok.
Burası beni bağlamıyor. Küfür de yalnız suç yayınlarda. O beni bağlamıyor şu an. Ben buradaki kağıtta senin yayıncılıkla alakalı bir şey var. Ben onu söylüyorum. Ailenden de bir helallik iste. Çünkü büyük ihtimalle abi
Abi ne diyorsun eğlendi, ben 27 yaşındayım ya.
ya burası benim.
Ne baş ne şey ya. Ne ara, abi ben öyle bir şey yok. Gel abi gel yine ev gel. Kaybettim. Ne hiçbir şey bulamazsın bu arada. Bana yemin ediyorum kalıbımı koyuyorum ortaya gel.
Tamam gelecekler zaten, sıkıntı yok.
Gel abi.
Ya
Abi gel tamam sonra bekliyorum gel. Hadi gel. Tamam hayırlı akşamlar hadi gel.
sen alo.
Hadi bak. Hadi. Abi bekliyorum tamam gelsin ha evime gelsin hadi. Gel evime hadi.
Hayırdır sen? <laughs> Telefon sırasında kapat lan, ne alaka lan? Bir dakika. Bir saniye dur dur. Alo.
Hadi gelmiyor mu? Gel tamam.
Ben hayırdır öyle atarlı falan konuşuyorsun bana?
Abi gel tamam ben şu gel al beni gel al. Ya bak sabah sabah huzurum bozuldu abi. Çok kötüyüm şu an. Ne varmış gel birlikte görelim. Gel.
Tamam geliyorum ben şimdi. <laughs> İslamcığım taklitman ben Mehmet. Şu an sana bir şaka yapıyorum kardeşim.
Ya kanka ciddi olamazsın ya. Ya Allah ya gerçek bak senin de dinin imanın var mı kanka ya?
Kankacığım hakkını helal et.
Böyle bir şaka olabilir mi ya? Ya yapacağın işin anasını avradını soyunu sopunu götür.
Ya. Bak sen sıfat sikeyim bu arada. Ya kanka yani annem kahvaltı yapıyor, işten işte sikim cidden ha. Ben yapacağın işi tanesi. Bu arada ya mı yayınlarsın bu videoyu bu arada gerçekten? Mı yayınlarsın? Bak yayınladığın gibi direkt telif yersin ha. Ben sana söyleyeyim tamam mı?
Oğlum dalga mı geçiyorsun?
Beni siktir, beni de arama.
Tamam.
Arama siktir. Ne lan ne?
Oğlum bir dakika dur, niye? Niye bu kadar şey, bir dakika konuşma.
Ama kanka bu böyle o iş olabilir mi ya? Ter aktı götüm terledi oğlum ya.
Neden bu kadar gerildin oğlum? Bir şey demedim ki ya. Alt tarafı YouTube videosu çektim.
Ya kanka nasıl bir şey demedin oğlum? İnandım amına koyayım nasıl diyorsun sen ya?
Kanka ya.
Göt sikeyim ya. Ne gerçekten amına koyayım seni kanka.
Tamam kanka küfür etme, bir dakika bir söyleyeceğim.
Annem babam geldi içeride ne oluyor diyor amına koyayım. Lan git ya bir git Allah'ını git.
Bir söyleyeceğim. Sen bir dakika dur, kapat da videoyu yayınlayacağım, izin ver.
Geliyorum canım.
Telif melif atma bak.
Ya siktir ne bir oynayacak siktir et. Bak yayınla videoyu. Sen nerede oturuyordun? Sen nerede oturuyorsun?
Bursa'da.
Sen nerede oturuyorsun?
Bursa'da.
Bursa'da mı?
Ha.
Ben seninle bir gün bir İskender'e yeme partisi yaparım ha. Böyle kafeyi kapattıracağım, ikimiz oturacağız seninle orada.
Tamam.
Sen ve ben.
<laughs> Tamam gel 30 tane İskender ısmarlayacağım, söz veriyorum.
Tamam
Videoyu.
Ya kanka sana bir şey söyleyeyim mi?
Ha, yayınlayacağım o videoyu, tamam, sıkıntı yok.
Ya dur. Dur çok kalbim küt küt atıyor ya.
Tamam yayınlayacağım videoyu, sen onu söyle de sonra kalp krizi geçirebilirsin. <laughs> Ha.
Ya sana bir şey söyleyeyim mi?
Yayınlıyorum. Yayınlayacağım.
Yani göt yani bak kanka benim ağzım bozuktu bu arada.
Biliyorum kanka, sıkıntı yok da ama
Yani gerçekten hayat felsefeni sikeyim ya. Yapacağın roller İbni gram anlamadım amına kodum.
kanka yayınlıyorum.
Hiçbir şey anlamadım ha gerçekten <laughs> amına koyayım.
Sen yayınlıyor mu yayınlamıyor mu onu söyle bana. Yayınlayacağım bak.
Lan siktir et ne yayınlayacaksın?
Yayınlayayım.
Kanka bu yayınlanmaz.
Neden ya?
Kanka olmaz.
Aga
<laughs> Herkes yanlış anlayacak ya.
oğlum vergin veriyorsun adamsın, şey adamsın. Niye bir yanlış olacak? Yayınlıyorum aga. Bir boşuna mı çektik o kadar videoyu?
Tamam bazı yerleri küfürleri sansürle.
Tamam ben onları ayarlarım. Sıkıntı yok.
Tamam bir biple oraya da sorun çıkmaz. Ama götür bunu da bir biple.
Tamam. <laughs> Tamam olur. Öpüyorum seni.
Tamam.
Hadi hakkını helal et.
Ya ya.
<laughs> Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yeni şaka kime gelsin istiyorsanız alt tarafa yoruma yazın. Bu videoya da 50.000 like gelirse dediğim gibi Türkiye'nin en büyük YouTuber'larından birine yaptığım telefon şakasını yayınlayacağım. Söz veriyorum. Bu arada Instagram hesabım Taklitman TV'den bana ulaşabilir. Oradan şakalarınızı yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen ve mutlu kalın. Bay bay.